Terörizm, yani terör meselesi değil mi? Ülkede de şimdi çok demokrat olduğu iddiasında olan bazı insanlar ellerinde silahla, silaha arkalarını dayayarak o demokrasinin daha da arttırılması talebindeler. Böyle bir şey nasıl olabilir? Yani sen silah kullanıyorsun, silahla, zorla, zorbalıkla bir şeyi yaptırmaya çalışıyorsun ve buradan da demokrasi çıkaracağını iddia ediyorsun. Böyle bir şey de mümkün değil. O yüzden darbe ve terörü alkışlayanlar Allah aşkına işte çobanın oyuyla aynı olmasın onların oyu mesela. Bakın bir teklif. Değil mi? Birileri darbeyi ve terörü alkışlıyorsa insani bilinci yeterli değil demektir. Dolayısıyla da onunla demokrasinin gelmesi mümkün değildir. Yani terörle bugün bir şeyleri ele geçiren adam devamında da aynı taktikleri kullanır. Yani şimdi hadi bugün ele geçirdik, terörle arzu ettiklerimizi sağladık da hadi buradan sonra silahı bırakalım biz daha demokrat olalım diyeni maalesef olmaz bunların. O kadar ki bunu bu hale getirmeye çalışan, yani terör örgütünü bir nevi tasfiye edip mümkün olduğunca onları da demokratik sistemin içerisine katma çabası içerisindeki Turgut Özal da ve onun ekibi de biliyorsunuz arka arkaya, daha önce bunu bir videoda anlatmıştık. 4 ayın içerisinde 4 kişi resmen yok edildi. Bakın bu da bir darbe. Yani çünkü bu yok edenler o gün araştırılmadı. Nitekim bugün ortaya çıkıyor ki işte Turgut Özal'ın ölüm raporunu veren, sonra onaylayan kişiyle öldürülen akademisyen ve gazetecilerin öldürülmesinde rolü olan insanları yine adalet sisteminden bir nevi koruyan ekibin aynı olduğuna bakıyoruz. Yani isimleri daha önce de söyledik biliyorsunuz. Şebnem neydi o? Hep unutuyorum. Türk Tabipler Birliği'nin başkanı değil mi? Aynı yani Erdoğan'ın 2014'te yaptığı konuşmadaki Atatürk tanımlamasına benziyor. Çok benziyor. Yani milli iradeye husumet içinde olan insanlar Atatürk'ün ismini hep kullandılar. Bugün de hala kullanıyorlar. Nitekim hep söylerim ya, Türk Tabipler Birliği'ne bakıyoruz. Türklük ve tabiplikle ilgili yaptığı hiçbir iş yok. Ama yaptığı o girişimler, işte mesela Özal için zehirlenmenin olmadığı bir raporu vermek. Bakın aynı Atatürk'ün durumuna benziyor. Atatürk'ün ölümünde de zehirlendiğini ispat eden Cumhuriyet Halk Partili hekimler ya saf dışı ediliyor ya korkutularak geri durduruluyor. İşte bakın bunların hepsi bir liderin öldürülmesinin bile darbe olduğunu çok net gösteriyor. Mesela Amerika'da bunun örneği vardır değil mi? Çok barizdir ki işte Kennedy'nin öldürülüşü, bilmiyorum o öldürülüş sahnesini hiç izlediniz mi?
Şeyle beraber, nedir o? Polis eskortuyla beraber giderken resmen hem yaya polisler hem motosikletli polisler hepsi geriye kalıyorlar. Bir video izleyin böyle. Ortada cas çaplak yalnız başına kalıyor başkan ve dört ayrı yerden aslında ateş ediliyor. Şeyde bulunamasın, yakalanamasın diye ve öldürülüyor, değil mi? Peki bunun faili bulunabiliyor mu? Hayır. O zaman bu da bir darbe, değil mi? Yani devletin içindeki bir takım organlar yapmış ki bunu. İşte o kadar organize görüyoruz. Polislerin geri duruşu bile bunu gösteriyor. İşte bugün aynı şey, bakın emniyetten 3 kişi alınıyor bu darbe girişimiyle ilgili. Çok benzer durumlar. Yani birbirinden ayrı durumlar değil bunlar. Yani inşallah topyekün bir sürecin oluşup yeni darbecilerin, işte mesela Hanefi Avcı'nın zamanında bahsettiği FETÖ'den daha güçlü ama daha küçük kemik bir ekip var dediği belki ekip. Ondan sonra Nurcuların yine ismi geçiyor şeyin içerisinde. Nitekim İçişleri Bakanlığı'nda da bakan yardımcısı konumunda bulunanlarla ilgili geçen dönem, geçen bakanla ilgili de söylemlerimiz olmuştu. Şimdi bakın hepsi gündeme geliyor. Bir mafyatik adamın işte eski İçişleri Bakanlığı'yla ilgili bağlantıları çıkıyor ortaya. Ve o eski İçişleri Bakanı'nın olduğu dönemden diyelim ki kalan emniyetteki bir takım adamlar, darbeye girişecek bir takım adamlar bugün işte 3 kişi öncelikle alınıyor, tutuklanıyor neyse. Bakalım devamını göreceğiz. Bu noktada şöyle notlarıma bakıyorum. Evet, en önemli tarafları dedik. Darbe ve terör demokratik hayata, dolayısıyla insana ihanettir. İkincisi, darbeciler bir şeyi indirmeye odaklanıyorlar. Ama kendi itiraflarında da görünüyor ki 100 küsur yıldır yapılan bütün darbe girişimlerinde darbeciler oradan sonrasını nasıl yöneteceklerini yani bilmiyorlar. Burada da aslında şunu söyleyebiliriz. Yani yönetim işte Türk devletini kendilerince böyle koruma gerekliliği oluşturduğu için işte o yönetime karşı bir darbe yapıyorlar. Ama tekrar söylüyorum, nasıl yöneteceklerini bilmeyen adamlar yapıyorlar bu darbeleri. Bu da gösteriyor ki toplumun ortalamasından bırakın daha akıllı olmayı, daha akılsızca ama işte dışarı bağımlı, dışarı destekli bir macera perest hevesin içerisinde hareket ediyorlar bu darbeciler. O yüzden lütfen yani bütün insanlıkla bunu paylaşalım da darbe ve terör bir seçenek olmaz. Bu seçeneği kaldıralım, işte proje üretelim. Mesela yani darbelerden sonra hep göreve gelenler dedik. Onlara baktığımızda bir şey, bir proje üretmediklerini, bir fikir üretmediklerini, hatta kendi içlerinden bir lider çıkartamadıklarını hatırlar mısınız? Bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir Cumhurbaşkanı tahlili koymuştu. Yani nasıl bir Cumhurbaşkanı isteriz diye bir tahlil ortaya koyduktan birkaç gün sonra CHP ile hiç alakası olmayan birini Cumhurbaşkanı adayı olarak destekleyen, çünkü kendi içerisinden kendi tarif ettiği Cumhurbaşkanlığı profiline uyan, yakışan birini bulamaması dolayısıyla tamamen belki de onların karşı tarafından aday gösterirse karşı çıkacakları bir adamı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdiler. Hep birbiriyle bağlantılı süreçler. Neden bunu söyledim? Bir proje üretemeyenler, projeleriyle halkı ikna edemeyenler, işte halka cahil deyip kendi dışa bağımlı o darbelerini neyse o cuntaya verilen görevi yerine getirmeleri şeklinde oluyor. Bunu açık edelim ve bundan sonrasına bakarken de öyle bakalım. Yani bir kere en önemlisi, hep söylüyorum. Hep diyorum ya, AK Parti ile Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir ayırın kenara. Ama bugün baktığımızda işte seçimin hemen sonrasında da söylemiştik. O durum da aynen söylediğimiz gibi oluştu. Ne demiştik? AK Parti, chp ve DEM çizgisine doğru kayıyor. Nitekim bunu gördük. Ama dedi ki buradan Cumhurbaşkanı'nı ayrı tutalım. İnşallah ileride de bu ayrı tutalım sözümüzün karşılığını göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bakın süreçte çok ilginç bir anekdotu biz yine yakalamıştık. Kimsenin yakalayamadığı bir anekdottu bu. Cumhurbaşkanı bir Türklük tanımı yaptı. 3 gün sonra AK Parti Genel Başkan Yardımcısından biz Türk Partisi değil Türkiye Partisiyiz cümlesi geldi. Şimdi de Cumhurbaşkanı işte CHP ile görüşme, aranın ısınması, işte boş koltuğa atıflar vesaire ekseninden baktığımızda sanki o ayrı olduğu AK Parti'ye yeniden yanaşmış gibi gördü insanlar ama Cumhurbaşkanı dün yaptığı konuşmada dedi ki bir ortalama söz aslında söyledi. Milletin partisiyiz dedi. Yani burada işte hani Türk Partisiyize de çekilebilir bu. Türkiye Partisiyize de çekilebilir. Çünkü ortada bir cümle söyledi. Bu da gösteriyor ki aslında başlamış, devam eden bence demokrasi karşıtlarına, darbe sevicilere, terör sevicilere bir operasyonun sinyali gibi geliyor bana. Yani Gezi 17-25 ve 15 Temmuz'u incelediğimizde hani kontrollü diyorlar ya birileri. Devletin farkında oldu ama ne zaman, hangi tarihte, nasıl gerçekleşeceğini elbette ki bilemediği bir sürecin başladığını düşünüyorum. Herhalde yaza doğru ve yazın içinde çok sıcak zamanlar yaşayacağız gibi geliyor. Çünkü aynı anda işte Cumhurbaşkanı'nın daha doğrusu CHP'nin Cumhurbaşkanı'yla görüşmesi ve yakınlaşması. Hatta Özgür Özel'in Devlet Bahçeli ile de yani tüm partilerle görüşüp daha milli, daha yumuşak bir profil ortaya koymaya çalışması söz konusu.